Yer Şirinyer Menderes Caddesi arkadaşlar. At arabasıyla iki tane roman hanım 5000 liralık iki tane tenteyi çalıp götürüyor arkadaşlar. Sabah 5 gibi çıkıyor bunlar. Tamamen işleri hırsızlık. Zaten her zaman aynı arabayla çıkıyor arkadaşlar. Herkesin uyuduğu saatte inşaat malzemesi çalıyorlar. Ev yapma amaçlı. Kötü bir amaçları yok. <laughs> Ve çok güçlüler arkadaşlar. Hiçbir şey dinlemiyorlar. Yani tahta, inşaat, çimento, beton ne varsa götürüyorlar yani. Görüyorsunuz arkadaşlar. Koca tenteyi indiriyor kadın. Bana mısın demiyor yani hiç. Dükkanın önüne indirilen tentelerden yükleyip götürüyorlar arkadaşlar.